Yekta Kopan'la Cem Yılmaz program yapınca normalde gülüyoruz biz bu adama, yine Yekta Kopan'la yapınca sıkılmaya başladık diyorlardır.
<laughs> Ama yaş kemali.
Kusura bakmayın öyle. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Evet.
Ben yani eğlen, eğlen.
Başka programlarda eğlenceli oluyor musun? Bir tek bende mi?
Valla ben uzun zamandır en son senin programına çıkmıştım. Ama yani bir, ya bir de kelime oyununa abimle beraber konuk olduk.
Hı. Yapma, onu hatırlatmasaydın.
Haftasına kaldırıldı, dikkat et.
Son haftamız mı? Yapma ya.
<laughs>
Bir şey soracağım. Ee, biraz önce saydığın e, beş yönetmenden biri e, Ferzan Özpetek'ti. Onunla çalıştın. Şimdi mukayese olsun diye soruyorum. Mesela Russell Crowe'la Ferzan Özpetek'i karşılaştırınca Ferzan Özpetek sette nasıl?
Russell Crowe döver.
Ferzan Özpetek'i.
Hayır yani fiziken nasıl karşılaştırayım?
Fiziken. Hayır, yönetmenlik tarzı olarak yani işte biri daha ne bileyim oyun vermekten hoşlanıyor. Biri daha e, mekanı ne bileyim bilmiyorum ki yani.
Valla ben İtalya'daki tecrübemde de şunu gördüm. Bir kere bizim bütün arkadaşlarımızın özellikle televizyon sektöründe şikayetçi olduğu şu çok komik bir dedikodudur. Duyulmuştu. Dedikodu değil, bir vaka. Ee, arkadaşlar tepkimizi gösterdik ve çalışma saatlerini on altı saate indirdik diye bir on altı saate indirdik diye bir konu vardı.
on altı saat değil mi?
Bir kere İtalya'da da onu fark ettim. Avustralya'da da öyle. Yani insani saatlerde çalışılıyor. Ee, İtalya'da e, artık bunu söylemek zorundayım. Yani setlerde zaten böyle hani işe yarar insanlar oluyor. Kimse böyle eli <laughs>
Hı. Dedin bunu.
dedim artık.
<laughs> Dedin artık.
Artık ona da ne diyeceksek yani. Cebi diyelim.
Bak hala diyorsun.
Hayır yani yalnızca
Neyse ya, ben seni konuşturmayacağım. Hakikaten peki sen bir dakika konuşturmayacağım.
yani çalışkan, çalışkan işinin üzerinde Ferzan'ı da öyle tanımlayabilirim ve oyuncularına aşık olan, yani onların onların hakikaten senaryoya ait e, bir katkıları ya da öyküye ait bir katkıları olabilecekse eğer onları almaya çalışan bir tavrı vardı.
Şimdi iki konu var.
Ben çok küçük bir rol oynadım. Benim kaybım oydu.
Küçük değil, bence değerli bir roldü. İki konu var. Birinci konu, RTÜK'ten gelecek cezayı direkt sana gönderirim. Bizim de bir etimiz butumuz var.
Vallahi Allah bereket versin. Zaten bir, bir bu kusurdu yani.
Bak et but diyorum ben, et demiyorum.
Hadi madem ne yapalım yani, inceldiği yerden kopsun yani.
Ya demiyorum. İkincisi onu hallederim ben, onu hallederim. İkincisi de e, Cem Yılmaz, ben hallederim senle.
Ne kadar veriyoruz?
Cem Yılmaz Ferzan Özpetek'le ilgili e, bunları söyledi. Ferzan Özpetek'in çalışma tarzıyla ilgili.
Ya güzelliklere niye ceza kesiyor? Şurada güzel şeyler konuşuyoruz. Buna da ceza keserler mi sence?
Kesmezler, hallederim ben. Konuşurum ben ya. Kimle konuşacaksak konuşurum.
Konuşabilir. <laughs>